korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çefene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal az dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beri de hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam, taşarım. Karbon afakını sarmışsa çelik sıflı duvar Benim iman dolu göksüm gibi serhaddim var Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar Medeniyet dediğin tek dışı kalmış canavar Arkadaş yurdun alçakları uğratma sakın Süper et gövdeni dursun bu hayasızca akın Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın kim bilir yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce tefensiz yapanı. Sen şehit olursun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyalar alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak, toprağa sıksan şu heda canı, cananı bütün var masum da etmesin tek vatanından beni dünyada küta. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedinin gözüne namahremeli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin demeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman Vecdine bin secde eder, varsa taşım. Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşın, Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan, sende de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkına yok yüz mü gel? Hakkıdır yaşamış bayramın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.